CraftTürk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere söylüyorum. Geç kaldığımız yerinde yanında. Neydi adını unuttum lan birden.
Aa.
Adın neydi lan?
Murat XX.
Öyle değil lan, gerçek adın.
Şaka yapıyorum oğlum Melih ya. Salak mısın nesin ya?
Ha Melih, tamam ben direkt rotama yardırdım.
Tanımıyorum. Yürü, benim chest plate'im var.
Tamam.
Sen ben götünü kollayacağım seni, sen git.
Lütfen küfür etmeyelim bu videoda.
Oğlum. Bir dakika, sesler çok açık kalmış.
Tamam.
Sen git dedim. Adam gitmedi ya.
Ben şey yardırdım. Monsters.
Kılıcım var. Full set değilim. Bekle şu sesleri bir kısayım da.
Tamam ya ben kılıcım var. Monster Sword'a gittim. Monster.
Lava düştüm.
Yalan atıyorsun.
Ya bırak, ben bunun için oynamıyorum abi. Al işte. Ah, ah.
Nasıl düştün?
Bir kalp. Yarım kalp. Oh, oh my god, yarım kalpte durdu. Abi yarım kalp. Yarım kalp. Bak üflese ölürüm biri. Yarım kalp.
Neredesin?
Abi ya. Ya bırak, gidiyorum ben ya.
Öldün mü?
Ya öldüm ya. Geldi bir yumrukla öldürdü ya.
<laughs> Dur dur ben hadi videoya devam edeyim.
Adam yumrukla öldürdü ya.
Dur ben videoya devam edeyim.
Sen devam et.
Belki kazanırım. 6 kişi kalmış zaten. Belki kazanma şansım var. Sponsor olsana.
Tamam bekle. Abi böyle bir şey olamaz. Adam yumrukla, biliyor musun? Kılıcı yoktu.
Hı.
Bir çaktı.
Adam var. Adam var. Şimdi adama best pro taktik yapacağız.
Aynen geliyor adam sana. Yukarı geliyor. Yukarı geliyor sana. Aşağı atla. O senin üstüne atladın mı? Çı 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 yap ona.
Yo yo ben direkt best pro taktik yaptım.
Selam.
Best pro.
Selam benim. <laughs>
Aa. Oğlum hani ölmüştün lan?
Ya oğlum. İnandın mı? Al.
Seni gidi seni. İsmini de görmedim ha, çaktırma hiç.
Oğlum tier 2'ları niye almıyorsun? Bir tane tier 2'ye atlamışsın.
Dur bekle lan. Ha görmedim. Dur ben burada eşyalarımı boşaltıyorum. Aa ben olta attım ya. Olta attım ya. Bu nasıl bir deliliktir? Al oltayı aldım. Tamam.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Eve. Gidiyorum işte. Gezeceğim.
Beni satıp nereye gidiyorsun?
Lavların orada geziyorum ben.
Tamam geliyorum bekle.
Bakayım sen neredesin? Püf, tamam ben ortaya gidiyorum ya.
Tamam ya ortaya gidelim. Aa burada bir tane çiğurt olması gerekiyor. Çiğurtum gideyim.
Ağacın orada mı? Ağacın orada mı?
Evet.
Ben aldım.
Tamam ortaya mı gidiyorsun?
Evet ortaya.
Tamam ben de geliyorum kanka.
Gördüm seni, bir ok atayım mı?
Atma.
Ok yok ya, atayım.
Bende var da. Ok da var 10 tane.
Yay var mı?
Var.
Bana atsana, benim okum iyi. 5 tanesini atsana. Paylaşalım kardeş payı.
Şimdi altını yapacaktım. Çakın.
O pro pro FNS
Al sana 5 ok. Yayın var mı?
var. Atacağım mı bu videoyu? At artık.
Atacağım ya. Video çıkarsa tabii.
Çıkar çıkar.
Hey.
Ok atayım mı sana? Biraz.
Ya ne yapacağım lan?
Atayım mı?
Atma lan.
At. Tamam.
Ben senin okun daha iyi. Iron var mı?
Iron var.
Versene kanka.
Attım. Oğlum senin bu arkandaki simge ne?
Ha bizim logo ya.
Aa, adam aşağıda bir tane. Kim? Kim bu?
O aşağı gitmen için
Adı ne lan bunun? Dur bir.
Adı ne lan bunun? <laughs>
NV Nivram. Ne güzel bir isim. Abi
Tam bu tarafta bir adam var.
beyler ben MCS'yi bıraktım. Dedi ki yalvardı dedi adam. Dedi ki işte video çekmek için gel dedi. Yani yoksa bıraktım ben. Bence siz de bırakın. Adamı hiç görmedik biz. Bu Türk mü?
Adam.
Yiğit MG O Y Pro. Dur dur gitme gitme gitme.
Dur biz best pro taktik yapalım.
O pro oğlum pro ya bizi alır o.
Tamam okladım.
Diamond kılıç ya şaka maka alır. Alır alır kaç. Ok atacak bırak.
Bir de tutturabilse.
O best pro FNS E o.
Oo süper okluyorsun ya.
Oğlum sıçtı lan öldüm ben. Hub yazıyorum ya. Ya ben hub yazıyorum ben böyle olmaz. Böyle prolar.
Şaka yaptım abim benim. Ne desin sen?
Ya gel şuraya velet.
Oğlum belki velet değil, belki 18 yaşında. Nereden biliyorsun lan? Belki adam bizim ikimizi kesecek lan.
Şakasını yapıyorum ya.
Nereden biliyorsun?
Ya oğlum. Öldüm öldüm.
Okum bitti benim.
Ok VS'ye girelim mi kardeşim?
Allah niye vuruyorsun lan bana?
Lan. Vurdum. Ok VS mi girelim şimdi?
Ya illa diyorsun ok versem Allah için iki kişiye ok versem yapacağım. Adama dalsak aslında kesebilirsin.
Ok atıyor namussuz. Abi bizi düşürecek ne keseriz. Ya ben gidiyorum ya ben ölürsem sen onu alırsın.
3 2 1 go.
Hayır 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 gitme sakın şaka yap.
Geliyor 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 geliyor.
Gelsin gelmez oğlum. Pro pro. Gel gel. Geri zekalı.
Bütün itemler sen niye alıyorsun şimdi?
Çünkü ben öldürdüm. Tamam vereceğim. Bu arada arkadaşlar böyle şakasına dedik yani şimdi. Yani kimse gelip de
Adam proydu yani, yalan değil yani.
yani böyle dalga geçiyorsunuz falan. Diamond kılıç kimde kalsın? He?
Bende Iron Sword var.
O tamam.
OP.
Yani arkadaşlar böyle ben bugün hadi video çıkarsın diye girdim. Yoksa girmem çünkü
3 eldir 3 eldir bu kazanıyor. Abi hıyar kazanıyor.
MCSG'nin şeyi yani. Video çekeceğiz diye. Yoksa ben gene bıraktım yani. Küfür kaynağı boş boşuna öyle timler böyle beşli onlu team oh yes.
Yani
Pro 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 teamers.
az önce efsane oyun kazanmıştık hani. Hani bir tane map vardı ya, map'in adını unuttum.
SG4 mü?
Yok diğeri.
Demons Breeze mi?
Hayır diğeri.
Başka map'te oynamadık ki.
Oynadık ya.
Ha, nasıl bir şeydi? Adrenalin.
Aha orada. Map'in adını.
Oh. Best Best Pro.
Orada kaç adam kesmiştik lan?
25 tane kestik.
Oğlum oyun 24 kişi lan.
Yani. Bug oldu, 25 oldu.
Kesin oyunda team var.
Ya o kesin de. Tam güzel olur abi Team vs yani. De nasıl 1.7.2 bu ya? F3A yok.
Bende var.
Kaldırdılar mı? Aha adam.
Nerede?
Değilmiş. Bir tanesi alttaydı. Aa, Navri ölmüş. Oha bir taba bassana.
Niye?
Lan bunların ikisi de hack değilse neyim? Baksana tiplerine. Korktum lan.
Oğlum hack de olabilirler lan.
Sen 1.8'de misin?
Hayır 1.7.2.
Bir baktım kafa gözüküyor ya 1.8'de.
<laughs>
Adamın bir tanesinin skin'i kıpkırmızı, tamam mı, yüzü.
Oha.
Bir tanesinde böyle değişik beyaz böyle biri, tövbe estağfurullah şimdi söylemek istemiyorum. Bir de 647 falan.
Hack de olabilir çünkü isimden belli yani. Ama yani hack de değil belki ya. Belki adam disguise'dir.
Disguise de olabilir yani, güvenemiyorum belki. De gelseler güzel olacak. Bunlar Disguise Team.
Dur bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Kesin. Duymazlar ki, uzaktalardır.
Nasıl duymazlar lan eşek?
<laughs> Bağırmıyor ki duysun adam. Ok atayım mı?
<laughs> Nereye tutacak? Bex at.
Ok atayım mı? Al.
Lan atma öyle değil lan.
<laughs> Yes, hep bunu yapmak istemişimdir. Ve sonunda yaptım. O gün bugün.
Ben buraya bir gideceğim lan. Belki adamlar chest toplanmıştır.
Sesin az geliyor. Konuş bir.
Şimdi az önce sesi.
İyi. Oğlum nerede bunlar ya? Abi neredesiniz ya?
Bir adamla kapıştım. Evet.
Lan adam geldi. Ödüm koptu tam.
Ne? Geliyorum, kaç.
Hacker. Allah çarpsın hacker.
Kaç. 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 Kaç.
Pro XX hacker. Of. Abi adamdaki fenaydı ya. Düşürme onu, lava düşmesin. Ya ben canını nasıl azalttım onu? Mal ya, nasıl dalmadı? Hacker dalmıyor.
Adam belki. Ha, Golden Apple var. Aa dur lan, kask bağı lazım lan, neyin kafası?
Oğlum ya.
Ayakkabı da lazım lan.
Ya. Golden Apple da var ha.
Evet 36 tane ok var. Niye yaptın şimdi? Amacı neydi?
36 ok mu? Ben 0 atsana.
Evet. Atmıyorum lan.
Deathmatch'e kaldım videoları atıyor mu?
Atıyorum tabi.
Tamam at bana ok.
Ama canımı azalttın. Neyse al al.
18 18. Dur bir tane bari 4 tane daha ok yapayım.
Sende ne var? FNS var mı?
He, FNS var 8 tane.
Yo yo ye. 8 tane mi?
Evet.
Bir tane atsana. Harbiden mi 8 tane?
Valla.
Sal o zaman 2-3 tane.
Tamam salarız ya.
Ben adamla kapışacağım bak. Ben dalarsam, ben ölürsem sen dalarsın.
<laughs> Aa.
Tamam. Itemlarını atsana adama.
Item atayım.
Yani
Abi atma.
1v1. 1v1 git sen. 1v1. Stop. Stop. Hadi gel böyle kapışacağım. Bak bak böyle kapışacağım. Ölürsem go.
Item vereyim mi sana?
Go amık sala.
Oğlum küfür etme lan. Dur ben oklarınızı toplayayım.
Öldüm. Adamın ağzını sıçtım ya. Karki ne katısı ayıp ya.
Hadi.
Öldüm.
Gel sen de Iron Sword al.
Hoppa gerek yok ya. Sen diamond al, ben iron.
Tamam lan. Tamam lan. Nasıl anlaşma?
Güzel.
Seni öldüreceğim için.
Ya oğlum öldür diye yapıyorum zaten videoda böyle küçük düşme diye.
Oğlum zaten sen normalde kesiyorum yani. 1 ve Tamam hadi.
Tabii oğlum yani of ne pro.
3.
Oğlum ağzıma sıçtı demin ya.
Tamam hadi 3 2 1 go.
Az benim okum var. Kaç.
Ben Golden Apple ip de alacağım ya. İşimi güvenceye alayım şimdi.
O iki kalp gidecek şimdi, çok büyük hata yaptım. Hop gitti. Öldüm lan, öldüm. Kaç kalp?
1 2 5.
Yok artık.
<laughs>
Yavrak. Yani saldım oyunu.
Neyse. Ne kesin öyle. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.
Valla.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.